Hepinize merhaba arkadaşlar, ben PBY Kaptan, kaptanınız konuşuyor efendim. Bugün sizlerle solo topta pırlanta boyutlu Nidalee mi? Allah'ım ya Rabbim, Allah'ım nasip et be. Tekrar AD Nidalee oynamayı nasip et be. Bugün nasibimiz olan AD Nidalee'yi oynamak için toplanmış bulunmaktayız efendim. PBY ekibiyle girdiğimiz oyundan umarım siz de bol bol keyif alır ve like'larınızı eksik etmezsiniz diye umuyorum. Teşekkür ediyorum. Bugün ise mid lane'imizde Zorsley Erdem, Sakat
Biz teşekkür ederiz.
Yemem.
Jungle, Osman Support, Oktay ADC olarak dağılımı yaptık. Bakalım nasıl bir maç bizi bekliyor. Türk Melih var karşımda. Merhaba Türk Melih.
Merhaba.
Konuşuyormuş değil mi o da? Şöyle Türk Melih.
Uy.
Melih.
<laughs>
Melih bu videodan sonra Yunan oldu.
Bu iyi bir espriydi. Sert bir başlangıç yaptık. Türk Melih'in canı sıkılmıştı.
Sergen gelebilir misin?
Efendim canım?
Akali de geliyor.
Aa, geliyorum.
Akali de geliyor. Geldim. Eren geldim.
Geliyorum Nidalee bebek. Yola çıktı. Merhabalar.
Burada da var. Kartıma 2.
Aha, aha.
1. Görüş var abi bana.
Çok iyi.
Thank you. Bu takım bu oyunu kafasında bitirmiş arkadaşlar.
Nice baby.
<laughs> Bot hariç. <laughs> Anan hariç de lan. Bu arada Nidalee'de tanrıça aldığınız zaman kaplan formunda manadan yememiş olmasına rağmen tanrıça yine de doluyor. Lanet oyunu yine buglıyoruz her zamanki gibi. Yeah, that's true. Bu Türk Melih yalnız burada yok. Tehlikeli bir adam, dikkat edin ha.
Ona dikkat edin abi o zaman tutmayın yoksa.
Bu arada full AD
Surprise, mother.
Türk Melih kankam ya. Kankam benim ya, kankam. Kankam benim be. <laughs> Kankam benim be. Oğlum
Abi
öne geçmişim, tehlikeliyim. Nidalee'nin öz evladıyım. Ne?
Kime diyor?
biliyorsun abi. Global canavarı sakat. Hiçbir ejder mejder bırakmaz.
Kha'Zix burada.
Tehlikeli bir adam olduğunu söyleniyor Sakat Bey. Bu arada arkadaşlar yayınlara gelmek isterseniz nasıl baron çaldığımı falan izleyebilirsiniz.
Nasıl fes kazandığımızı?
Abi Kha'Zix yukarı doğru çıkıyor olabilir.
Evet. Sanmıyorum. Şu an kuşlarda ya büyük ihtimal. Türk Melih'in isyanı. Niye yani? Niye?
Hayır hayır hayır.
Üf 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 üf.
Oo. Üfle üfle yanıyorum.
Canım yok ha.
Bomba gibi alev alev.
Bekle, mızrağı ölecek o. Ah be Türk Meli. Sonra ulan bir şey diyeceğim, sakat ne iş yaptın ha bu arada, onu söyleyeyim de.
Yararım abi. <laughs>
Yani gerçekten bu işi kafanda bitirmişsin sen.
Bitirdim abi, bitirdim. Abi Osman abi transferinden bahsetmedin.
Osman niye konuşmuyorsun lan?
Burada şey.
Ha, Osman'a transferinden bahsetmedik. Osman bir kafanı göster kameradan. <laughs>
Kha'Zix burada.
Ben buradayım.
Biraz daha gelmen lazım koltuk hizasına kadar.
Yok lan.
Ya zaten support oynuyorsun ya. <laughs> AFK bırak yanda çek.
YouTube. Hi YouTube.
Elin gözüküyor.
Hay YouTube.
Kha'Zix hala burada abi. Canı bir alt ormana giriyor Eren. Kessene onu.
Hi YouTube.
Hay YouTube gibi ya. Hep şipşe Osman YouTube'u trollüyor.
İzmir'den seyahat.
Aha öldün. Uh-oh. Şu bitti. Aa, bitmesine timing yetiştiremedik.
Eren Akali'nin flash yok. Kartım geldi.
Tamam.
Akali'ye attım. Çok iyi. Buna flashladım. Zhonya'm var.
Güzel aldım.
No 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 no.
Ah.
Nice nice. Güzel oğlum. Sıkıntı yok. NT.
No no.
Q'um da yemedi benim. Değse bir vuruşu ölürdü.
Yani pby Kaptan yukarıda yine Türko Melih'in canını almış.
<laughs>
Yok yok.
Adam midde anasını satayım.
Kalimite.
Aslında dur dur kartımın arkasına gideyim, kart atayım direkt.
Kha'Zix burada.
Al. Oy.
Selam.
Kardeşim elime Q çıksaydı.
Merhabalar.
Merhaba abi.
Hep şipşe buradaymış.
Gel Oktay abi gel.
Şurada mı? Hep şipşe acaba?
Morgana.
Geldim.
Kaptan.
Arkadaşlar biraz
Kaptan.
gelmiyorum kardeşim. Ölsün.
Aha.
Lan.
Adam yana koştu ya.
O ne?
Bir şey diyeceğim. Morgana. Lan. Şunu uçur.
Ha, beni burada bıraktın.
Lan!
Al mızrağı.
Oy.
Şuraya bir gelelim.
Mızrak güdümlü ya.
Selam. Merhabalar.
Güdümlü mızrak diyorum sana, inanmıyorsun.
Bye. <laughs> Ne oluyor orada?
Müsait.
Kha'Zix kovalanıyor.
Evet.
Hemen hemen olay yerine yakınız Ali Rıza Bey.
Kalite var.
Abi o benim bu şeyimi çaldı. Ejderimi.
Hep şipşe nerede bakalım? Şu çalıda base attığını varsayarsak.
Burada.
O. Oğlum what? What?
Akali geliyor arkamdan.
Oğlum nereye gitti lan?
Burada burada abi.
Oğlum nasıl kaçtı oradan?
Oğlum
Kayboldu lan.
Görünmez oldu mu acaba?
adam beynimizle oyun oynadı lan demin.
Profesyonel çıktı. Adam profesyonel çıktı Rıza baba.
Kandırdım. Ya bir şey diyeceğim Melih.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Bak.
<laughs> Yapma ya.
Ameli kardeşim.
Medya akıllanmamış ya.
Melih çok gergin ya.
Bak bak sinsi.
Aha Melih.
Öldü o.
Öldün mü? Bir şey mi dedin abi?
<laughs> Öldü orada.
Melih'e mi öldün?
Ya Melih vurdu
Öldü.
Melih öldü.
bize.
Melih tehlikeli bir adam Melih.
İt bize ya.
Melih hiç affetmiyor bazı pozisyonlarda. Ulan Melih. Oha dodge'ladı lan.
Ay.
Hop ben de dodge'larım.
Allah attım ya lan.
Aha iki egzoz işe yarıyor.
<laughs> Arkadan
<laughs> Duble exhaust. O zaman iki mid yapacağız ha. Melih. Köpek ısırdı Melih'i.
Kaptan olmasın o.
Fırtına kopuyor.
Ulan ben gerçi kaplan mıyım? Köpek miyim neyim?
Puma puma.
Lan!
Yani dişi oldu.
Orada oğlum lan. <laughs> Niye attın oğlum hemen?
Oğlum gireceksin zannettim.
Osman.
Oha yedi.
Aa Kadir arkada tek öldü kardeşim.
Ultim yok.
Oğlum ben ölmem lan. Hayırdır lan?
Geldim geldim. Selamun aleyküm. Burada fight varmış. Al bunu da. Nice. Jhin şurada.
Kardeşim. Kardeşim helikopter.
Samimi söylüyorum, vazgeç kanka. Manyak olursun bak. Ciddi söylüyorum.
Oo Dogerino. Al mızrakino.
A penta.
Piu. Aa, harbi penta geliyor.
Slow'lu bu da.
O ne? Osman gitti.
4'te 4.
Quadra kilo desu ne?
Nerede? Where is bro? Melih neredesin Melih?
What the fuck? Ölüm tehdidi ister misin? Konsept.
Gel abi red var.
Melih. Beni kızdırma Melih.
Ben yokum arkadaşlar. Morgana geliyor buradan.
Melih.
Lan!
Morgana.
Ay! Ay bir şeyler oluyor.
Ne oluyor oğlum oralarda ya?
Arkadaşlar. Arkada ben ölüyorum.
Penta ver. Beni. Ya hayır, ultiye girmek istemiyorum ya.
Buradan dedim.
Ay dur.
Exhaust yedim ya. Fuck.
Ha burada yedi.
Şurada mı yedi? O harbiden orada yemiş.
Abi bura çok tehlikeli duruyor.
Yaklaşıyorum.
Ya oraya atlarsam Morgana Q'layacak beni ya.
Şu mid kulesini alsak. Şunu alsak atarız da.
Görüş alalım mı?
Ne bakıyorsun lan?
Ne bakıyorsun lan?
Bu ne yapıyor?
Ya Melih. Melih yapma Melih <laughs> yapma.
Giderken ateş attı ya bir tane.
Etme Melih. Eyleme.
Sakat.
Aha sakat.
Evet sakatı 3 evetle uğurladık. Oh!
Aha arkada
<laughs>
Ulan
Osman abi.
Osman abi de uğurladık.
Osman'ı avladılar. Beni de. <laughs>
Ne ya kardeşim?
Eren bunu da çalacağım mı?
Al bakayım şunu.
Abi sen ne diyorsun?
Orada görüyorum seni yalnız ha. Sert bir hasar.
Yamuldu ya. Yok oldu.
Sen demin beni kestin ha. Hiç hoşuma gitmedi bu hareket.
Oğlum
Melih kardeşim
Oğlum
adam yanımda lan.
çalmaya geliyor.
Osman. Bak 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 bak.
Evet, ben
<laughs> Melih. Melih.
Evet burada tek yedik.
arkada bizi kesiyorlar.
Osman'ı şişlemişler.
Uy.
Kaptan arkada diye yaşadım.
Oğlum iyi vuruyorum ha, bir şey değil mi?
Gel gel buradalar.
Lan sakatı kesiyorlar.
Burada.
Ejder pitinde bitmeyen bir savaş var.
Dur bir tek oto atak, tek oto atak, tek oto atak.
Harbiden abi 10 saattir Melih kesmeye çalıştı.
Vur şuna. Hadi bay. Sen şunu al. Olmadı mı?
Ay close.
Ha.
Kuleye gidiyor Melih'miş.
Bir şey diyeceğim dayı.
Ya ne yapıyor bu ya?
<laughs> Yani what?
Adam kahrından öldü.
<laughs> Ne? Dur bakayım şuraya yapışıp bir bakalım. Merhabalar. Oğlum nasıl tek yemedin lan?
Aha. Çatal flex. Kanka beni kesemezsiniz ama yine de siz bilirsiniz.
Şu mu bir?
Woo.
Lan Osman. Lan Osman'ı şişliyorlar. Oha tek attım şeye. Biraz fazla CC'ye girdik ya.
Evet adamlar çok sinsi.
Selamünaleyküm biz geldik.
Fuck. Fuck mate.
Kha'Zix bana yine mi?
Oyun diyor ki kardeşim senin ihtiyacın yok.
Benim 28 kilo var mı?
Onu niye kırdın?
Yo içinde
Uf.
Oy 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 oy.
Diyorlar ha.
Vurmayın oğlum adama. Çatal flex.
Kankam niye inat ediyorsun?
Nereye kaçıyorsun acaba?
Oğlum kesecek olsam keserim zaten ya.
<laughs> bir mızrağı öldü ya.
O atak attı.
Ahey ahey. Geliydi.
Melih kardeşim nasılsın?
O egzoz. Hiç hoş değil, hiç hoş değil. Yavaş da kaç tane atıyorsun be?
Tamam. Exhaust attım buna. Hep buz attım.
Oğlum çok
Her şeyi yediler.
Ay.
çok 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 vurdular. Çok çok Osman. Allah çok eskidi ya.
Geliyorlar geliyorlar. Arkaya bir mızrak.
Gelsinler abi. Ultim yok ha.
Bu bir. Man down.
Baronu bırakayım mı?
Aa yedim lan. Hiç beklemiyordum oradan yiyeceğimi. O yedi mi? Yedi.
Oy.
Oy! Oy bliyat. Suka bliyat.
Arka arka.
Kelebek bliyat.
Lan kelebek. Q var mı sakat çocuk?
Yok. 4 saniye.
Ulti at.
Yok. O da yok.
Ulan sen ne işe yarıyorsun o zaman?
Al.
Oha.
Ölüyorum.
Hadi baronumuza geri gidelim.
Öldüm.
Ne?
Osman abi, why are you using, yok, not using
Kalkanım yok diyor.
What are you doing?
shield bro.
Gecenin muhafızları.
Son vuruşunu niye öyle attı ki? Harika flash.
Aha.
Türk Meli.
Ne oluyor? Ne oluyor burada?
Akali'ye stun attı.
Ben kaçar.
Keeper.
Ya.
Kaçamadım.
Hangisini keseyim? Şaşırdım ya. Öleceksin ya.
Bana gelecekler.
Açıksın.
Aha.
<laughs> Dans ederken yakaladım.
Aa, ultim var, ultim var, ultim var.
Hep şipşe.
Selamun aleyküm. Bombardımanım var, yaklaşma.
Merhabalar. Oto atakla öldüreceğim seni o zaman. <laughs>
Gelemedim.
Hasara bak ya.
Bu ne abi ya?
Oğlum bayağı vuruyorum ya. Çok tehlikeli bir adam şu an.
Sıcak
Abi FF verelim. FF hemen.
FF mi attılar?
31 kilo oldu. Hayır.
Ya.
31 kilo oldu.
Ya oğlum ben de bir şey diyorsun sandım.
Ben de harbiden yani bir boş yapmadığını düşündüm.
Aa,
<laughs> Akali yazdığına bak.
karşıdan sakat senin aynı zekada.
Abi FF FF.
FF F F F F F.
Aha bir.
Selam, merhabalar.
<laughs>
GG. Valla yani Nidalee AD'si yine hala ufak da olsa bir hissettiriyor tadı.
Çaldık.
O tadı hiç kaybetmemiş. Özlenmişti. Bir tur oynanması gerekiyordu. Bugün bunu yerine getirdik. Amacımız
Vermek değil, çalıp çırpmak değil, döküp kırmak değil, define aramak değil, defineyi bulmak değil, büyü aramak değil, büyü bozmak.
değil arkadaşlar. Amacımız sadece eğlenmek. <clears throat> 39K hasar atmışız. Ne kadar fiziksel vurmuşum? Oha, 38K'sını fiziksel mi vurdum gerçekten? What? Verilen büyü hasarı. Ha, şampiyonlara, alright alright. Şunları kaldıralım. Fiziksel hasar 12K. Büyü hasarı yine de 25K vurmuşum lan. Oha. İyi vurmuşuz. Rune page'imiz de bu şekildeydi. Umarım eğlenmişsinizdir. Daha sonraki videolarda yine görüşmek dileğiyle efendim. Kendinize iyi bakın. Kaptan out. Hadi bakalım. Gidiyorum ben ya. Süper bir dur ama.